Ne oldu kızlar, bir şey mi oldu?
Feride Hanımcığım, hadi işi gücü bırakın, hazırlanmanız lazım.
Ne için?
Kına gecenize bu kıyafetlerle gelmeyeceksiniz herhalde. Yani bizim bir tanecik Feride Hanımcığımız var. Onu da öyle kına gecesi yapmadan veremeyiz.
Nasıl yani? Burada mı? Burada mı yapacağız?
Evet, hadi sürpriz var içeride.
Gerçekten mi? Kızlar ne diyorsunuz? Ağlatacaksınız beni.
Ağlamayın sakın Feride Hanım. Hadi Kader biz çıkalım, Feride Hanım giyinsin. Hadi hazırlanın da gelin. Hadi.
Ya.
İyi akşamlar Zehra Hanım.
Ah. İyi akşamlar.
Ya Songül bir şeyler söyledi. Taşınıyormuşsunuz.
Nedenini söylememiştir inşallah. Neyse zaten bir şekilde kulağınıza gelirdi. Vallahi bütün gün pazarda, bugün manavda, her yerde aşkımızı dinledim ha. O pis Cemil yüzünden. Bir adımı çıkarmadığı kalmıştı, onu da yaptı.
Ya pis bir dedikodu yüzünden düzeninizi alt üst etmeyin. Rahatınız kaçmasın. Ben yarın giderim, muhtara anlatırım. İftira derim bu.
Sakın. Ne münasebet. Aşığı Zehra'yı savunuyor diyecekler, tövbe. Gerçekten sinirlerim bozuldu artık ha. Ay, tek ben olsam ağızların payını veririm de. Bir kız çocuğu büyütüyorum ben ya. Laf gelir ona. İyi ki bu mahalleden taşınıp gidiyoruz zaten.
Hay Allah. Keşke böyle olmasaydı ya.
Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Nasıl bakıyorlar ya pislikler?
Neyse ben gideyim bari de yanlış anlamasınlar.
Gitmeyin canım. Ne yanlış anlayacaklar? Çeneleri kopsun inşallah. Nasıl korkutuyorlar bizi ya? Zaten çıkan dedikodu çıktı. Gelin bir çay içelim beraber. Hı?
Yani bilmem ki.
Olur olur. Hadi gelin. Siz de iyice bakın. Bak adamı alıyorum, güzel çay ikram edeceğim. Oh sefam olsun. Vallahi onlar dedikoducuysa ben de delinin tekiyim, var mı? Hadi gel.
Senin de haberin vardı.
Evet, kızların fikriydi ama. Dur bakayım sana. Çok güzel olmuşsun bir tane.
Siz mi yaptınız burayı?
Herkes yardım etti Feride Hanım.
Ay canlarım benim, ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Gel.
Feride Hanım çok güzel olmuş.
Ya gerçekten mi? Ne kadar yakışıklı olmuşsun.
Güney, bak. Böyle iyi mi sevgili?
Aa, değil. Bence sen telefonu kendine çevir. Ben bütün gece seni seyretmek istiyorum.
Lan oğlum salak mısın sen ya? Bu Feride Hanım'ın kınası. Buraya bakacaksın tabii ki.
Şş, bak ne diyeceğim. Biz de evlendiğimizde böyle kına gecesi yapalım ha. Öyle bekarlığa veda partisi gibi abuk subuk şeylere gerek yok bence. Hem sen de böyle bindallı falan giyersin. Nasıl fikir?
Ya sen nasıl bir çocuksun ya? Her lafı nasıl bizim evliliğimize getiriyorsun anlamıyorum. Neyse Güney, şimdi kapatmam lazım. Benim kınayı getirmem gerekiyor. Hadi görüşürüz.
Ay, beni bir heyecan bastı kızlar.
Ya beni de. Nişanımda bile bu kadar heyecanlanmamıştım.
Ama seni nasıl kandırdım Feride? O dosyaları getirip masanın üstüne koyunca yüzünün halini görecektin.
Ben de zannettim ki bana bir sürü iş yiyordu zannettim Neriman Hanım. Meğerse iyi niyetindenmiş.
<laughs> Tabii canım, tabii. Ama bu saate kadar boş oturmamışsındır herhalde. Dosyaların yarısını bilgisayara geçirmişsindir.
Şaka yaptım, şaka.
Meral. Hadi ölçüleri getir hadi.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Toprak. Toprak, ben hep dalga geçerdim böyle. İnsanlar niye ağlıyorlar diye. Şimdi bir fena oldum ben.
Ağla bir tane. Ağla bir tane. Ağla.
Ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi.
Meral, sen niye oturuyorsun? Normalde kapı gıcırtısında durmazsın.
Yar yandım ama
Songül, sen bana Mert yüzünden çok kızgınsın değil mi?
el kızı değil mi?
Bak Meral, anlamadığın şey şu. Ben sen üzülürsün diye korkuyorum kardeşim. O çocuk sinsi yalancının teki ya.
Üzüyor zaten. Ben beni sevmesini istiyorum ama o Songül deyip duruyor.
Ya Meral, elin olduğu için niye üzülüyorsun Allah'ım ya Rabbim ya? Kızım sen güçlü bir kızsın. Kendi kendini gaza getir tamam mı? Hiç düşünmeyeceğim Mert'i de, hoşlanmayacağım ondan de. Bunu yapabilirsin.
Kapıya kağıt asayım. Meral Mert'ten hoşlanma bugün. Oldu mu? Ha parmağıma da ip bağlayayım. He de şöyle yapıyor.
Ha şöyle.
Daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar.
Gel barışalım hadi.
Pul pul olsun dökülsün, seni yok ben.
Kanka, bugün biz kız veriyor sayılırız. Hadi gel karşılıklı göbek atalım. Songül, hadi damat alayı sen seversin. Hadi hadi.